Bursa, Antep el ele hep beraber tribüne tezahüratları maç öncesinde. Bursa'da maç başlıyor. Bursaspor Gaziantepspor mücadelesine konuk ekip başladı. Muhammed. Muhammed Serdar Aziz karşısında yerden çevirdi içeriye. Gol pozisyonu direkten dönüyor. Gaziantepspor gole çok yaklaşıyor maçın hemen başında. Serdar Aziz dokundu. Ömer Erdoğan uzaklaştıramadı. Gol pozisyonu olabilir mi? Gözler hakemde. Cüneyt Çakır penaltı noktasına gidiyor. Gaziantepspor penaltı kazandı. Cenk Tosun yerde kaldı. Ömer Erdoğan'la arasındaki mücadele, karar penaltı. Şimdi de eli cebine gitti ve sarı kartını çıkarıyor Cüneyt Çakır. Nefesler tutuldu. Marek Sapara topun gerisinde. Sapara geliyor. Sapara. Sapara direkten döndü, yine direk. Sapara ikinci kez direğe takıldı. Barış'ın pası Vederson'a doğru. Vederson topla buluştu. Barış tekrar topu istiyor. Vederson ortaladı. Batalla top az farkla dışarıda. Müthiş bir pozisyon. Vederson doğrudan kaleye. Üst direğe de temas etti sanki o top out. Cenk'in pası Popov'a. Popov bir an kaleyi gördü. Popov şimdi vuruyor, Carson. Ndiaye. Ndiaye ortası Dani. Ceza alanı Cüneyt Çakır şimdi gitti penaltı noktasına. İlk pozisyonda elle oynama itirazı vardı. Oyun devam etti. Sonrasında devamında Sestak yerde kaldı. O pozisyonda penaltı noktasına koştu Cüneyt Çakır. Batalla geliyor. Batalla vurdu, Karçamarskas. Yine olmadı. Penaltıdan bu kez yararlanamayan Bursaspor oluyor. Muhammed. Muhammed tekrar önünde kaldı. Vuruş yerden gol! Gol gol Muhammed attı. Eski Bursasporlu Bursa'da Bursa Atatürk Stadı'nda golünü atıyor, hem de çok kritik bir gol. Gaziantepspor önde. Serdar verdi pasını. Şenol Can gol pozisyonu, kale boş. Carson çıktı dışarıya. Hikmet Karaman çıldırdı adeta kenarda. Baser. Ortası Vederson'a doğru, kafa! Karçamarskas! İnanılmaz kurtardı. Karçamarskas uzadı sanki, uzadı. Turgut Doğan'ın koşu yoluna. Turgut Doğan ceza alanında. Ömer Erdoğan karşısında. Turgut Doğan, Muhammed offside. Offside bayrağı kalkıyor. Muhammed topu ağlara gönderdi ama gol değeri kazanmayacak. Sapara. Cenk. Sert şut. Scott Carson.
Cenk offside yok, karşı karşıya. Cenk vuruyor, iki oldu. iki sıfır. Cenk, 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 Cenk Tosun iki sıfır yaptı durumu Bursa'da. seksen ikinci dakika. Uzaktan bir şut dışarıya. Bu top da ağları bulmadı. Son sekiz maçta gol yemiyor Gaziantepspor. Ve Bursaspor evinde Gaziantepspor'a iki sıfır kaybetti.